Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni sezon. Bugün bugünkü sezonun ismini vermeyeceğim. Ee, kaç kaç yıldır yok, kaç aydır yoktum. Geldim, geri geldim. Büyük bir fark var. Neyse. Şimdi ee, neyse şeyden görürsünüz. Kapağın isminden. Neyse başlayalım. Öf, bugün canım sıkıldı biraz. Ya biraz şöyle bir robot yapayım şuraya. Şimdi robot varmış, bir tane robot yapayım ya. Sıkıldım, şehri yok edeyim onunla ben. Çok iyi oldu çok. Neyse şunu alayım ben bir. Eh. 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 Allah. Ay şu tarafları. Keseyim şu tarafları. Bir tane tip koyacağım, tip koyacağım. Tip koyacağım buraya, tip koyacağım. Tip koyacağım. Tip koyacağım. Lan dur dur. Tip koyacağım, tip. Tip koyacağım da üstüme düşecek. Bunu bir yapayım ya. Dedemden kalma bir tane tip aldım. Tip mi neyse bu. Şimdi koyayım, şöyle bir şey yapacağım. Şimdi şöyle koyayım bunu. Dur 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 dur. Ay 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 ay. Bir bunu bir yapıp geliyorum arkadaşlar. Koydum arkadaşlar. Şöyle oldu. Bataryası da varmış. Batarya koymaya gerek yok. Şimdi çalıştırayım. Aa, üstüme düştü. Üstüme düştü. Eh, üstüme düştü ya bir an. Şimdi yerine de koyayım ben bunu bir sabitleyeyim. Arkadaşlar bunu da koydum böyle. Yani dedemden bir daha tüp aldım. Tüp göz çok mu neyse bu. Çalıştırayım. Bir dakika bekleyin. Aile başkanı yedikten sonra geri geldim. Neyse şimdi arkadaşlar şimdi bu buralara gövdesini yapacağım. Yani gövdesi yapılmış da şu tarafta kafa el göt möt bir şey yapacağım. Arkasına bir şey takacağım ama sonra tamam olacak. Şimdi ben bir dedemden gidip alayım bir eşyaları. Dedemden aldıklarım bunlar, biraz alacağım dedemden. Batayı, batayı falan bir şeyler alacağım. Şimdi ben bunu koyayım şu tarafa şöyle. Bayılmışım lan ben. Neyse şimdi düzelteyim kendimi. Şimdi birinci batayımız. Allah. Allah kolaylık versin bize arkadaşlar. üç iki ve üç. Üçüncü batayımız. Şimdi ben bunları arkadaşlar bağlayıp geliyorum. Yaptım arkadaşlar. Benim karakter bağladığı için böyle devam ettirdim. Neyse ben buna bir ışığını kapat. Tekrar doğduk arkadaşlar. Şimdi e, şu kapağı kapatacağım. Sonra şey yapacağım şimdi sizinle. Kesit yapmadan hem de. Ha, bu arada videomuz e, Fazla şey olmayacak. Neyse şunu kapatayım. Spoiler vermeyeyim. Kapattım arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir bağlayayım şu taraflarına. Gel bakayım sen. Şöyle bağlayayım. Bağladım arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu bence. Bakın. Şimdi arkadaşlar kollarını yapmaya gidiyorum ben. Hadi bay bay. Arkadaşlar kolunun bir tarafını böyle yaptım. Şimdi e, diğer kolunu da yapmaya gidiyorum ben. Hadi bay bay. Ha artık el sallayabiliyor ha. Ne oldu lan? Yerinden mi çıktı? Heh. Neyse bay bay hadi. Arkadaşlar böyle oldu. Böyle bir şey oldu. Şimdi ellerini yapmaya geçiyorum. Yani şey var ya şu şu bizim ellerimiz gibi. Aa, şu şu elimiz gibi. Neyse hadi arkadaşlar ben onu yapıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım ellerini. İnşallah beni tutup öldürmez bu. Lan. Lan. Heh. İnşallah beni tutup öldürmez bu. Hadi diye ellerini yapayım. Arkadaşlar ellerini yaptım. Şimdi kafasına geçeceğiz. Bu arada oyun çok kasıyor. Şöyle, şöyle. Heh. Tamam. Şimdi ellerini ay kafasını yapacağız. Hadi bakayım. Bay bay. İnşallah bu beni ısırmaya çalıştığım duyduğumda şu şu tarafına başlatma düğmesi yapacağım. Başlatma kapama düğmesi yapacağım. Hadi bay bay. Arkadaşlar çok bombastik bir şey oldu. Be, e, beni yakalamasın diye şu kapattım ellerini. Çok kaçıyor şu şimdi şu heh. Ee, şu düğmeye basınca artık çalışacak. Kolları molları açılacak. Ah kafam vurdu. Şimdi bütün dünyayı yok edecek. Bu arada videomuz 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 on dakika ay on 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 ben buraya onu şamına artık da böyle bir tane meme vardı, onu koyacağım. Neyse şu kollarına ay kollarına şöyle şeyleri ekleyeyim. Şimdi başlat. Dur. Baş baş başlat. Başını başlattım. Aa, bana sallıyor arkadaşlar, bana sallıyor. Bana sallıyor, bana sallıyor. Aa.
Sinirli mod aktifleştirildi. Sinirli mod aktifleştirildi. At artık şunu. Sinirli mod, sinirli mod, sinirli mod, simit, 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 simitli mod. Aç artık şunu, kolumu aç. Sinirli mod açıldı, sinirli mod açıldı, sinirli mod, sinirli mod. Pa. Pum, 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 pum. Evet arkadaşlar, bugün Melonistan'da neler oldu? Bugün Melonistan'da hiç iyi şeyler olmadı. Çünkü Melonistan'da değişik bir robot bütün sülaleyi yok ediyor. Bütün çeteleri, bütün kekoları, bütün bütün herkesi yok ediyor. Ve ee, o yok eden robotun yanındayız. Hemen robota sahne alalım. Gelin buraya, sizi öldüreceğim. Wow. Seni de öldüreceğim lan, gel lan buraya. Wow. Niye böyle oldum ben ya? Sıkıştım böyle. Kimse beni yenemez, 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 kimse beni yenemez. Oo, kimse beni yenemez, kimse beni yenemez, kimse kimse beni yenemez, kimse beni yenemez. Kimse beni yenemez, kimse beni yenemez, kimse beni yenemez, kimse beni yenemez. Wow. Oh, ev buldum, ev, ev. Evde hiç kimse yoktur. Ama yakında, evin yakındakiler her şeyi görüyordur. Aa, ev, ev, ev. Ev, ev yok edeceğim. Kimse yok ama. Aa. Ha bu arada e, robotun ismini açıklamadık hiç. Robotun ismi Robo bir. Bu arada. Evet, Robo bir. Yani şu an en boktan olan bu. En güçsüz olan bu. En güçsüz olan böyle yapabiliyorsa ne diyeyim ben. Ee, bu arada haritamız bittiği için e, video bu kadar. Yani çok kasıyor ya. Durun arkadaşlar, ben düşüyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Bu arada e, serimizin ismi Robot Robot istilası, yani robotlar şehir e, bütün dünyayı yok ediyor yani. Neyse biz e, şeyin ismini şeyle koyacağız. İsmini şey yapacağız.
İsmi e, robotlar şeyleri yeniyor. Ya yeniyor diyorum. Robotlar dünyayı istila ediyor diye bir tane şey. Diye bir tane seri. Neyse arkadaşlar bugün e, böyle şeyler yaptık. E, çok sıkıcı oldu bu arada. Hasta değilim. Böyle sesimin çıktığına bakmayın. Çok konuşamıyorum çünkü. E, çok neyse. E, görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü serimiz buydu. Ve e, arkada hep şey sesi geliyorsa, müzik sesi, ona takılmayın. Neyse, bye bye. Bugünlük bu kadar.